Merhaba, bugün size çok sevdiğim bir Notion özelliğinden, hatta iki tane Notion özelliğinden bahsetmek istiyorum. Relation ve Roll-up. Eğer elinizde iki tane tablo varsa ya da database varsa bu iki database'i birbirine bağlamanıza yarıyor. Mesela bakalım, benim yukarıda content plan yani içerik planım var. Aşağıda da yapılacaklar var. Benim daha çok ilgimi çeken, daha küçük parçalara ayırdığım içerikleri ve ne zaman uğraşacağımı planladığım kısmı. Bu content planın içindeki şu an sadece YouTube'daki içeriklerim var gelecekte çekeceğim. Mesela Relation ve Roll-up itemine burada text'ten belirli içerikleri attım yapılacaklarda. Bir videoyu çek ve editlemesini yap demişim. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereyim hemen. Text'e geliyorum. Relation'a basıyorum. Relation'a bastığımız zaman burada Select Database yazıyor. Buraya istediğiniz tabloyu, istediğiniz database'i seçip Create Relation diyorsunuz. Ve aslında oluştu. Şimdi ben buraya bundan sonra bastığım zaman Relation yazacağım. Yazamadım. Relation yazacağım. Bakın, Relation ve Rollup geldi. Artık videoyu çek, Relation ve Roll-up'la geçerli olan bir şey ve burada görürseniz eğer Relation ve Roll-up'ın yanında videoyu çek ve editlemesini yap seçenekleri var. Şimdi ben ikinci defa eklediğim için birazcık kafası karışmış olabilir. Burada bakın, şuradaki column'da gösteriyor bunu bu sefer. Bu şekilde aslında sizin bir içerikle alakalı ne yapmanız gerektiğine dair şeyleri burada takip edebiliyorsunuz. Başka bir tabloda daha takip edebiliyorsunuz. Böylece aslında karışık ve sade olması gereken tabloları ayrı tutabiliyorsunuz. Ve aslında farklı içerikler birbirine girmiyor diyebiliriz. Bir de şöyle bir şey yapalım. Şimdi benim videoyu çekme sürem 2 saat olsun. Planladım, çektim. 2 saat sürdü. Bunun da editlemesini yapmam 3 saat sürsün diyelim. Aynı şekilde Webflow'da site ayarları bölüm 3'ün video çekme saati 1 saat olsun. Buna 1 saat ayırmış olayım. Editlemesini yapmaya da 1 saat ayırmış olayım. Ben de bunu burada bu arada number olarak işaretledim bu kolonu ve direkt sayıları yazdım aslında. 2 saat, 1 saat, 3 saat, 1 saat gibi. Şimdi ben yukarıdaki plana geldim. Bunu silmek istiyorum. Tekrardan göstereyim size. Bunu da silelim. Buraya geldim. Aşağı indim. Burada roll-up'ı seçtim. Seçemedim. Çok güzel. Roll-up'ı seçtim. Şimdi ben buraya bastığım anda, herhangi bir cell'e, hücreye bastığım anda bakın bir şeyler çıktı burada. Burada diyor ki hangi relation'ı kullanmak istiyorsun? Ben diyorum ki bunu, ilkini. Bunu seçtiğim zaman bakın aşağıdaki tabloda gördüğümüz aslında değerleri görmeye başladık. Name, column, saat ve text. Bakın hepsi aynı. Ben burada saate bastım.
Şimdi diyor ki bir de ben bunu bir kapatayım. Bakın burada 2 saat gözüktü. Çünkü bunları da aslında yapmamız gerekiyordu. Ya da şurada şöyle yapabiliriz. Bu related to yapılacaklar değil. Aşağıdakini seçelim. Saat diyelim. 2 saat, 3 saat, 1 saat, 1 saat gözüküyor şu an. Ben bunu istersen burada Show Original'a basıp burada birçok seçenek var. Diyor ki Original sadece aslında özel olan içerikleri göster. Tümünü topla. Tümünü işte boşalt. Onu yap, bunu yap. Percentage'ını yani yüzdesini al. Average'ını al, medyanını al, minimumunu al, maksimumunu al ya da bir range'de tanımla gibi gibi şeyleri var. Ki benim burada ilgimi çeken şey buradaki sum aslında. Sum dediğimiz şey toplamak. Ben bu video için, Relation ve Roll-up videosu için 5 saat harcamam gerektiğini biliyorum. Şu an için, şu anki planlarıma göre. Aynı şekilde Webflow'da site ayarları bölüm 3 için de 2 saat harcamam gerektiğini biliyorum bu şekilde Relation ve Roll-up ayarlarıyla. Bunu tabii ki atıyorum şirket planlamada da kullanabilirsiniz. Proje ayarlamalarında ya da daha farklı şeylerde ya da ders içerikleriyle alakalı da kullanabilirsiniz. Umarım hızlı bir şekilde anlatabilmişimdir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.